Bütün her şeyi bizim beynimizde şu kalemin ucu kadar yerde yaratıyor. Çünkü gözümüzden, değil mi, gelen ışık ışınları kimyasal enerji, elektrik enerjisine dönüşüyor ve beyne gidiyor. Beyinde de biz görüntüleri görüyoruz. Beyindeki görüntüyü yaratan kim? Allah.
İnşallah.
Niçin yaratır? Bizim ona sevgimizi sınamak istiyor Allah. Bize göstermek istiyor. Bir insan gerçekten seviyorsa sevdiğinin uğrunda Allah rızası için mutlaka acı çeker. Mesela ters bir sözü olur, onu affeder. Yanlış bir sözü olur, onu refüze etmez, mahcup etmez. Bu sevgiyi geliştirir. Bir kusuru olur, onu örter. Bu da sevgi geliştirir. Mesela kusurunu yüzüne söylerse bu karşılıklı sevgiyi kırar, azaltır.
İnşallah.
Yani sevgi bir sanattır, onu muhafaza etmek. Yani çok büyük sanatçı olmak lazım. Sevgiyi inşa etmek, mimar gibi inşa edeceksin. Tuğla tuğla.
İnşallah.
Gelişecek ama o yükseldikçe de görüntü güzelleşir. Yani bir insanın sevgisini kazanmak kolay değildir ama gerçek sevgiyi kazandığında da görüntünün etkileyiciliği insanın ruhunu kaplamaya başlar. Başka ne olacak? Fedakar olacaksın. Zor olanları kendi üstüne alacaksın. Kolayı ona sunacaksın. Başka ne olacak? Vefalı olacak. Hiçbir şekilde onu unutmayacaksın. Mesela hastalığında da, sağlığında da, değil mi? Çok kötü duruma düşebilir. Orada da vefalı olacaksın. Vefa insanda muazzam muhabbet meydana getirir. Mesela 20 sene geçmiş ama vefalı. Mesela 20 seneden beri unutmamış. Mutlaka ondan yana. Bu müthiş heyecan meydana getirir. Sevgi birse 100 olur.
İnşallah.
Müthiş gelişir. Sadakat. Mesela her ne pahasına olursa olsun sadakat. Sevgiyi muazzam.